Ve biraz Beşiktaş diyerek başlayalım. Gündemi Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sizin biliyorsunuz kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım Beşiktaş'ın gündeminde neler var. Öncelikle sizler için derlediğim haber turumu yapacağım. Ardından Beşiktaş'ın sezon sonu hazırlıkları için başlatmış olduğu çalışmaların detaylarını vereceğim. Ve bir istifa haberi var ki gerçekleşebilir. O detayları paylaşacak olduğum güzel bir video geliyor. Beğenileriniz, abone olarak verecek olduğunuz katkılarda bir hayli kıymetli olduğunu hatırlatarak startı verelim. Öncelikle şuradan başlayayım arkadaşlar. Arroyo'nun %50'si 5,5 milyon euro. Şimdi Beşiktaş devre arası 2 transfer yaptı. Artı bir oyuncusuna geri çağırınca hani 3 transfer yaptı diyelim. Fakat transfer ettiği iki isimden hala yararlanmaya başlamadı. Bu da soru işaretlerinin gelmesine sebebiyet verdi. Gençleşme politikasıyla yola çıkan Beşiktaş'ta alınan gençlerin henüz katkı sağlamaması acabaları da beraberinde getirdi. Arroyo'nun %50'si 5,5 milyon euro. Muçi'den farkı yok. Bu adam 45-50 milyon euro edecek. Biz bundan yaparız diyorsanız başka ama direkt 11'lik performansı yok diyen Mehmet Demirkol'un ifadeleri var. Böyle bakanlar da var. Ben de şu an için öyle bakıyorum. Çünkü devre arası transferlerin alındığı gibi cuk diye oturması lazım. Beşiktaş'ta bu olmadı, olmayacak anlamına da gelmiyor. Siyah beyazlar sezon sonu sözleşmesi bitecek olan savunma oyuncusu. Şimdi bu haber hiç hoşuma gitmedi. Benim kulisime gelen bilgi Svensson da bir yıl daha uzatmayı düşünüyor ki büyük bir hata yapmış olur. Rio Ave Demir Ege'nin bonservisi için Beşiktaş'tan indirim talep etti ama cevap olumsuz oldu. Yok ya, şimdi alacaksın, daha iyi rakamlara satacaksın da ticaret yapmış olacaksın. Böyle bir şey yok. Beşiktaş ya geri alır ya da siz belirlenen fiyatı ödeyeceksiniz. Bundan kaçış yok. Şimdi Beşiktaş'ın fabrika ayarlarına geri döndüğü bir Konyaspor maçı izledik. Gerçekten çok sıkıntı verici bir maç oldu. Yani oturduğum yerden gidip ben mi gol atsam diye düşünmediğim değil. Beşiktaşlar da oldukça öfkeli ve şunu söyleyeyim, Konyaspor'da oldukça ballı. Hem Trabzon maçında hem Beşiktaş maçında oldukça ballı. Dua mı ettiler veya büyü mü yaptılar anlamadım ama kendi kalesi önünde pozisyonlara geçit vermiyorlar. Daha doğrusu top kaleyi bulmuyor. Talihsizliğinde bu kadarı dersiniz ama bir de beceriksizlik de diyebilirsiniz. Şimdi derbiler her zaman farklı oynanmıştır. Beşiktaş'ın Galatasaray derbisi var ve Fenerbahçe'yle de oynayacak. Derbilerine yabancı hakem atanmasını istiyorlar.
Yoksa, bakın yoksa benim kulisime öyle sağlam kaynaktan geldi ki ama olur mu? İşte burada soru işaretlerim de var. Şöyle de bilgi geldi. TFF'de sular durulmuyor. Başkan Hacı Osmanoğlu yabancı hakem işini kapatalım diyormuş. Diyor da bir kere o kapıyı açmış oldu. Ceyhun Kazancı adalet mekanizması için bir maçta bunu yaptıysak devamı da getirilmeli. En azından derbide bu tür hakemlerin olması gerekiyor. Beşiktaş'ın Fenerbahçe ve Galatasaray maçı için yabancı hakeme ihtiyacı var ki adil yönetim için şart ve bu konuda oldukça ciddiyiz ve Beşiktaş'ın bu maçlarına yabancı hakem verilmeli. Beşiktaş ne kaybeder? Çok şey kaybetmez ama Türk futbolu adına önemli. Kulislerimizde sızan bilgi bu yöndeydi ve Kazancı şayet isteği yerine getirilmediği takdirde istifa edeceğini söylüyor. Aslına bakarsanız Serdal Adalı'nın da bu konuda talebi var ve belki de Serdal Adalı'nın isteği doğrultusunda böyle bir girişim yaptı ama sonucu hep birlikte bekleyip göreceğiz. Yabancı hakem atanır diye düşünüyorum. Çünkü o kapı bir kere açıldı. Ve Solskjaer'in Galatasaray maçını Paulista'yı yetiştirme gibi derdi var. Adam sezonu kaçırmış. Galatasaray maçında olsa ne olur, olmasa ne olur. Ha bir derbi tabii ki önemli. Svensson gibi Paulista'da da ısrar ederse hapı yutar diye düşünüyorum. Şöyle düşünün arkadaşlar. Osimhen'in karşısında Paulista var ve sakat Paulista ne verip vermeyeceği istikrarsız yapısıyla birlikte onu nasıl durduracak? Bana kalırsa Osimhen onu duman eder. Çünkü %50'si gitmiş, sakatlık yaşamış ve yaşamaya da devam ediyor. Korkuyla toplara giriyor. Böyle olmaz. Beşiktaş'ın duman edilecek değil, duman edecek futbolculara ihtiyacı var. Sergen Yalçın'a göre Galatasaray için Beşiktaş'ın maçı daha önemli ve ona göre Beşiktaş Galatasaray engelini geçer. Fırat Günayer ki gün boyu takip ettim ve onunla beraber de kontak kurmaya çalıştım. Diyor ki Ernest Muçi'nin gelecek sezon Beşiktaş'taki planlamasında önemli yer tutuyor. Fırat'ın diğer açıklamalarına da geleceğim. Efsane isim Quaresma'nın uyardığı bir durum var. Dikkatimi çekti. Kimi uyarıyor? Rafa Silva'yı. Diyor ki çok iyi çocuk, içine kapanık, sakin kişiliği var. Rafa'ya söyleyin biraz daha konuşsun, sosyalleşsin. Adamın kişiliğini değiştiremezsiniz. Özel hayatında sakin, sahada canavar. Önemli olan bu. Yine Fırat Günayer dedi ki kötü, çok kötü, bu kadar kontrolsüz hücum edilmez. 9 kişi kalmış takıma karşı tek hücum planın Masuaku'nun ortaları olmamalıydı. Kabiliyetsizlik, beceriksizlik, inanmamışlık diye de ilave ediyor. Hepsini doya doya izledik. Ve efsane stoperlerden Gökhan'a göre de dün Beşiktaş sahada yoktu. Beşiktaş oyunun akışını belirleyemedi. Masuaku dünkü karşılaşmada 24 orta açtı ve Salih Uçan'a dikkat ettim arkadaşlar. Nereye orta yaptığını kendi de bilmiyor. Yani bir orta kesiyor ama içeri doğru bu orta nereye gidiyor, kime gidiyor kendi dahi bilmiyor. Şimdi Beşiktaş'ta bir istifa bekleniyor. Yabancı hakem olayı gerçekleşmediği takdirde ki gerçekleşecek arkadaşlar. Öyle düşünüyorum çünkü gelen güçlü bilgiler var.
Olmadığı takdirde Ceyhun Kazancı yönetim kurulundaki görevinden, yani Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'ndaki görevinden istifa etmiş olacak. Yine Fırat'a göre Beşiktaş'ın sırf yeteneksel değil mental problemleri de var. Oyuncular minnoş minnoş takılıyor. Paulista'nın ayağı kırılacak. Konyalı futbolcular sarı karta itiraz ediyor. Beşiktaş'ta oyuncularda ise tık yok. Sahada kavga etmiyorlar. Gol atmamaya çıldırmıyorlar. Öfke yok. Aslında benim kafamdan geçeni Fırat özetledi. Evet, Beşiktaş'ta bir tepki yok. Bir rahatlık var. Bu rahatlık gerçekten taraftarları çileden çıkaracak. Ey cümle Beşiktaş sosyal yerin etkisini çabuk atlatıp fabrika ayarlarına geri döndü. Sergen ve Fırat da diyeceği gibi söyleyeceklerini söyledi. Beşiktaş'ta mental çöküş yine başladı. Yani fabrika ayarlarına dönünce eski haline geri dönmüş oldu. Bu işler nasıl çözülecek? Bu işler yorgun olan herkesin gitmesiyle birlikte yeni kadronun oluşmasıyla çözülecek. Kenny Arroya'nın lisansı çıktı. Beşiktaş %50'sine 5 milyon euro verdi. %30'unda 2,5 milyon euroya alma hakkına sahip 4,5 yıllık anlaşma yapıldı. Patladı patladı, yoksa Beşiktaş'ın elinde patlayacak ve Beşiktaş ön libero konusunda 3 oyuncusu birden gidince boşluğa düştü. Salih Uçan kesinlikle bu takımın futbolcusu değil. Beşiktaş bu noktayı Rize'den geri getirdiği oyuncusu Hadzi Ahmetoviç'le tamamlamaya çalışıyor. Yeterli geliyor mu? Gelmiyor. Ama Beşiktaş Patrick Berg'i istiyor. Bakın listesinde olan futbolcu temas halinde ve market değeri 5 milyon euro olan 27 yaşındaki futbolcu. 18 maçta 1 golü ve 4 asisti var. Gündemindeki isimlerden biri olduğunu belirteyim. Bir başka isim de Mahmut Sangare. Aslında devre arası almaya çalıştığı isimdi. Keşke alabilseydi. Bayıldığım bir futbolcu. Rapid Wien'de oynuyor ve 20 yaşında. 30 maçta 1 gol 3 asisti var. Market değeri 4,5 milyon euro. Şöyle bir haber kulisimize de düştü, onu da belirteyim arkadaşlar. Genç yetenekleri üzerinde duran Beşiktaş iki isimle gizli anlaşmaya vardı diye. Bu isimleri araştıracağım. Kulisime geldi. Araştırmadan sizlere aktarmak istemiyorum ama Beşiktaş'ın çok ciddi şekilde tadilata ihtiyacı var. Poku isminde ben önereyim. Müthiş bir transfer yapmış olur. Hep birlikte izlediğimiz baş döndürücü futbolcu kanatlara ilaç gibi gelir diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.